Arkadaşlar şimdi sizinle beraber e, yeni gelen güncelleme, yani güncelleme geldi ama Surge falan gelmedi. Onları göstereceğim ve şeyde şöyle bir tane yüz değişikliği var. Bunda mesela yüzü şöyle değiş. Ve saf altın şeyde saf altın kostüm, saf gümüş şeyli falan var. Bunları çok değinmeyeceğim. Sadece göstereceğim. Sadece bunu göstereyim iki dakika. Böyle vuruyor yani. Vuruşu değişmiyor. Şöyle emojiler var. Diğerlerini de göster. Aa, bu arada yükleme ekranını da gördünüz. Şöyle mesela özel skinler var. Ay skinler bir şey, emojiler var. Mesela böyle onu kullanabiliyorsunuz. Az önce kullandım zaten. Atıyorum. Atıyorum yeteri böyle. Mesela böyle kullanabiliyorsunuz bunu maçta. Falan filan öyle yani. Emojilere çok değinmeyeceğim. Şöyle mesela saf altın durumu. Emzi de var falan filan öyle. Piper'dakileri ama da skin oldu he. Şimdi evet arkadaşlar. Hadi bakayım. Evet. Neydi bunun ismi? Ultra sondajcı Jackie. Bu skin hiç beklenmiyordu. Göstermemişti. Bir de animasyon izleyeceksiniz siz ilk başta. Hmm.
İşte yani siz bir tane animasyon izleyeceksiniz. Orada zaten onlar var. Skinler, yeni skinler falan. Böyle bir tane başlayalım. Diğeri de böyle yıldırım şey. Bu da değişik. Efsane ya. Bak. Böyle vuruyor. Gel lan buraya. Dark. Mesela böyle vuruyor. Yıldırımını falan vuruyor. Birazcık robotik sesi var. Başka neler var neler. Kral yengeçtik. Na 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 na. Kral yengeçtik dostum. Kral yengeçtik var. Bu da güzel. Yani videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Videoda oldu değil mi? Anlıyorum. Şu atışları değişik bir tane yüz oluyor. Şu an yengeç gibi şeyler oluyor. Şurada şey var. Şöyle uçuyoruz. Kaçıyoruz. Polisten kaçın. Kafası da değişik yani. Kaç kafası kendi kafası. Şöyle uçuyoruz falan filan. Öyle. Güzel yani. Yengeçtik. Tike, Tikin ilk skini bu yani. Öyle söyleyeyim baştan. Şimdi başka ne vardı? Bu da yeni geldi. Retro yani. Bu da çok değişik bir skin ya. Nedense böyle bir skin geldi. Tak. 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 Böyle normal atış. Yani çok da bir şey değişmiyor. Sadece görüntü. İşte skin'i göster ha. Yeni karakterimiz. Surge'ü göstermesem olmaz. Partiden. Burada mesela Şövalye Surge var. Hadi bak. Kalkan falan bu. Şimdi bu partileri koruyan bir kahraman yani. Burada da ka e, kahraman oluyor işte. Surge bakın. Şöyle atıyorum. Şöyle iki tane vur yani. Spike ile Gene'nin karışımı gibi bir şey ve kendini geliştirince mesela hani atış alanı arttı. Mesela daha uzağa atabiliyor şimdi. Şöyle rastgele ışınlanabiliyor aksesuarında. Falan. Öyle. İkinciyi genişlediğinde hızı da artıyor. Ve bu en fazla üç kere gelişebiliyor Surge. Mesela bu son bak eline kılıç geldi adamın.
Şimdi bayağı bir neydi? Kaç? beş bin lira oluyor ve bayağı daha fazla gelişemiyor. Mesela önce de bunları kaybediyor. Bu bütün gelişen upgrade'leri. Bak. Ve çok efsane bir şey. Yani neden? Hani mesela böyle attı bildiğim bütün robotları. Ee, neydi? Yani mesela atıyorum ultisini kullandınız. Neden bu ulti gene bırakıyor upgrade olmadan? Bunu yapıyor. Atıyor yani. Bayağı iyi. Neyse. Bir de efsane Mega Patates uçtu. Bildiğim bayağı şeyler var. Mesela böyle. Böyle bayağı şeyler var. Bayağı özel şeyler var. Surge'un. Bu da Mega Şövalye Surge. Bu da e, bu, yeni Brawl Pass'i de göstereceğim. Ona özel bir skin. Bir kılıcını aldırtayım da. Kılıcı da değişiyor. Öyle söyleyeyim. Ben niye de buraya vurmuyorum ki? Oğlum lan. Mesela böyle. Bunda kılıcı kendi hani bildiğin şövalye lan bu. Böyle şövalye yani. Kendi kılıcını alıyor, böyle şövalye oluyor. Ve bu da gözü gitti. Böyle gözü kalıyor falan. Öyle. Yani Surge güzel bir şey. Güzel bir karakter. Ve böyle şey dönüyor. Ve beyaz Crow'a da bir model geliyor. Böyle şey çok şekil oluyor yalnız. Böyle çok şekil oluyor. Cool. Böyle galiba mesela kızınca böyle emojileri var. Mesela böyle hançerler sanki biraz daha mavi olmuş falan. Böyle. Beyaz Crow'u da göstereyim. Hançerleri sarı gözük, altın gibi gözüküyor galiba. Ay altın ama mavi ateş ediyor, o var. Öyle yani. Bence güzel bayağı, şöyle uçuyor arkaya doğru. Bu arada kazanınca hani uçup şey yapıyor ama kaybedince ise böyle sırtı dönüyor ve şu, pardon yahu fazla gittim. Şöyle ters dönüyor ve o hani like işareti gibi düşünün. O ters oluyor. Kötü işaret oluyor yani, kötü. Sinir, sinir bozuluyor falan öyle. Öyle yani, çok falan filan <laughs> dedim. <laughs> Kusura bakmayın. Şimdi ne vardı başka?
Evet. Mega böcek bir. Bu da böyle şekil. Çok şekil değil mi ya? Bir de şey oluyor. Ee, ses de değişiyor. Efsane. Baksanıza. Mesela böyle tabi şey aksesuarı değişmiyor. Mesela böyle. Normal dışı böyle. Dur. Normal dışı böyle. Lan şunu vurayım mı? Normal dışı böyle. Normal. Abicim bildiğin ısıran böcek gibi gidiyor. Büyüyor da şeyi o. Dur gene yapayım da. Şöyle değişik o, o ıstakoz kıskaçlar gibi şeylerin daha küçüğünü ateşliyor. Öyle. Mega böcek bir yalnız efsane ya. Öps. Çok skin efsane. Bir de ee, şöyle burada Super Ranger Brock diye bir şey geliyor. Brawl Pass önce tabi Brawl Pass'i göstereyim. Brawl Pass artık ikinci sezon canavarları oluyor. Super Ranger Brock var. Burada Surge var. otuzda Surge'ü alacaksınız. Pinlerini falan alacaksınız. Bu sefer yetmişe kadar sürüyor şey Brawl Pass ve yetmişte de Mega Şövalye Şövalye Surge'ü alacaksınız. Şimdi Super Ranger Brock'a geçelim dostum. Dostum dostum. Hadi nerede Brock? Brock. Ya Brock seni bulamıyorum. Hadi. Brock. Heh. Tamam. Uh. Güzel. Böyle yani. Roketi biraz değişik oluyor. Böyle uçuyor. Her türlü roketi değişik oluyor yani. Öyle. Bir de Max'i göstermedim dostum. Max! Max'te sokak kıyafetli Max geldi. Max'in skin olarak. Böyle güzel bir Max. Ateşi sanki daha elektrikli falan olmuş. Yine skin çok güzel değil. seksen elması zaten oyunda var da. Ben yine de göstereyim dedim. Böyle yani. Her şeyi gösterdim galiba. Başka ne kalmıştı? Ee, başka da bir şey yoktu galiba. Şimdi bir bakayım da. Hmm.
Ne vardı? Böyle şeyler. Nedense yeni T-Rex dövüşü öyle şey yok yani nedense. O sıkıntı oldu. Hmm. Başka bir şey yoktu galiba. Aynen her şeyi gösterdim galiba. Hmm. Evet, dur. Süper şehir, süper şehir saldırısı. Ne tamam varmış, geldi. üç oyuncuya karşı mega canavar. Mega canavarı yok edip şehri kurtarabilir misin? İki takım arkadaşı arkadaşınla güçlerinizi birleştirip mega canavarla savaşın. Takım arkadaşlarına en az biri oyunda olduğu sürece canlanıp savaşa dönebilirsin. Hepiniz yok edilirseniz veya tüm bina yıkılırsa. Evet, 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 öyle. Ben maça girip geleceğim. Arkadaşlar girdi. Bakın. Atik'le girdim ama. Bak mesela şehri yavaş yavaş. Ay durun. Sular falan var, şey var. Şehri yavaş yavaş yıkıp yakıp yıkıyor bu. Canavar, kızayım şuna da. Şöyle böyle yıkıp yıkıyor, yakıyor. Hepimizi yerse bu da kızıyor bu arada canavar. Zorluk normal şimdi. Canavar kızıyor sonra geri sarıyor. Kızınca çok büyüyor ve hızlı artıyor. Dinozor vay anasını. Aa, boss öfkelendi aha. Uçuyor bildiğin var ya, ne biçim vuruyor. Ay ay ay. Takım arkadaşı yok halde ne, ne yazık ki. Boss'un canı soldaki şeydi. Ee, şeyi ne kadar yedi, şehri ne kadar yediydi. Üstte gözü yalnız şehrin yarısını yedi. Bizim bunu durdurmamız bir de büyüdü. Şimdi gene küçüldü. Bir de bize de vuruyor bu. Mesela böyle. Yanına yaklaşınca takı tuku vuruyor. Acaba kazanabileceğiz mi bilmiyorum. Bir kazanayım da bitsin. Hayvan gibi vuruyor. Tak tak tak. Takı tuku vuruyor vallahi. Kendisi uçuyor bir de. Hop bana gelme hop. Şehri de yok etti. Vallahi abicim çok az kaldı. Uçma. Çok az kaldı. Hadi yenebiliriz. Hadi dostum. Abicim onu yapmayacaktım. Aa, şehri yok etti ve kaybettik. Ne yazık ki. Kaybediyorum. Ya burada bundan kaybettiği böyle. Megasu çıldırıyor yalnız.
Böyle yani. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay.